Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, az malzemeli ve nefis ötesi bir kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Patatesli tarifleri hepimiz çok seviyoruz. Hele bir de pratik ve lezzeti damak tadımıza uygun tarifleri olduğu zaman gerçekten muhteşem oluyor. Biz bu kahvaltılığı çok seviyoruz. İnanın her günü yapsam kimse itiraz etmiyor. Zaten haftanın 3 günü 4 günü neredeyse bu tarifi yapıyorum. Sizlerle de hemen tarifi paylaşmak istiyorum. Burada kabuklarını soyduğum patateslerim var. Patateslerimi şöyle dilimliyorum. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Lokum gibi çok güzel pişiyor. Bu şekilde bir defa denedikten sonra kızartma bile yapmak istemeyeceksiniz. Kızartmadan daha lezzetli, daha hafif. Hazırlayıp koyuyorsunuz ve patatesler kendi kendine çok güzel pişiyor. Normal şartlarda 2 tane patates yeterli olacaktır. Benim patateslerim çok küçük olduğu için böyle irili ufaklı 5-6 tane patates kullandım. Patatesleri dilimledim. Şimdi üzerine çok az sıvı yağ alacağım. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Burada yarım çay kaşığı tuzum var. 1 çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı kimyon ve 1 yemek kaşığı civarında da kekiğim var. Hepsini ekliyorum. Yapılışı bu kadar kolay arkadaşlar. Ve lezzeti efsane. Böyle fırında pişmiş gibi. Hakikaten çok çok güzel oluyor. Sosladığım patatesimi tavaya alıyorum. Burada da bir tane domatesim vardı. Bir tane domatesin kabuklarını soydum. İnce ince doğradım. Onları da patateslerin üzerine ilave ediyorum. Domatesler patatesle beraber çok güzel pişiyor. Ve sanki böyle soslu patates gibi oluyor. Gerçekten harika bir lezzeti var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biz çok beğeniyoruz. Emin olun, denediğiniz zaman siz de çok seveceksiniz. Domatesler iyice pişip sos halini alınca patatese müthiş bir lezzet katıyor. Hemen şimdi kapağını kapatacağım ve kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Bu arada su koymuyorum çünkü domatesler sulanacağı için domatesin suyuyla çok güzel bir şekilde pişiyor. Hemen tavamın kapağını kapatıp kahvaltılığımızı pişmeye bırakıyorum.
Şöyle arada bir karıştıralım. Hatta direkt şöyle yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi domateslerimiz çok güzel sulandı. Sonrasında suyunu çekiyor ve hafiften kızarıyor. Gerçekten çok lezzetli bir tarif çıkıyor ortaya. Tekrar kapağını kapatıyorum ve iyice suyunu çekene kadar pişireceğim.
Onu ne yapacağım? Seni görüyorum de. Seni görüyorum. Elif, seni görüyorum ben. Sen de beni görüyor musun Elif? Bir ay.
Patatesimiz çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Hemen şöyle servis tabağına alıyorum. Bakın hiç fazlalık, yağı, suyu hiçbir şey yok. O kadar güzel kızardı ve o kadar lezzetli oluyor ki. Patatesimiz servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Bir defa yaptıktan sonra her gün yapmak isteyebilirsiniz. Zaten çok kolay bir tarif, çok da lezzetli, çok doyurucu bir tarif. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Lokum gibi pişen patateslerimizin iç dokusunu da şöyle size göstereyim. Bakın. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarif. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun.